Günahım sevabım o namelerde, mahşerde ömrüme kefil şarkılar. Sakız gibi döner durur dillerde, anlatılır gibi değil şarkılar. Kanıma susamış katil şarkılar. Aşkım, dün gece gelmedin aşkım. Hep seni bekledim aşkım. Sen böyle değildin aşkım. Nasıl da değiştin aşkım. Gece yanar tenim aşkım. Haberin yok senin aşkım, sevdiğim. Hazan oldum, soldum, gelmedin. Aşkından mahvoldum, gelmedin. Bu sensiz kaç gece be vicdansız. Yine de ben seni silmedim.